Evet dostlar, seans kapanırken 15 Eylül 2023'te 7'yi 12 geçe kamu aydınlatma platformuna bir haberimiz geldi. HUB girişim sermayesi yatırım ortaklığı özel durum açıklaması diye. Arkadaşlar burada anladığım kadarıyla 3 tane ortak kafa kafaya vermişler. Hisseli devir almışlar ve bu hisse devir alması sonucu herhangi bir üstünlüğü ele geçirememişler. Yani burada yönetimde söz hakkı olma, yani arkadaşlar imtiyazlı ortak olma kısmında. Bakalım ne diyor? Zorunlu pay alım teklifine yönelik SPK başvurusu hakkında. Hemen haberi okuyalım. Şirketimiz imtiyazlı pay sahipleri Namık Kemal Gökalp, Mehmet Ziya Gökalp ve İlyas Avcılar'ın şirketimize ulaşan açıklama aşağıdaki gibidir arkadaşlar. Anlatmışlar. Biz işte şu tarihlerde para şey aldık, hisseleri aldık, bu kadar şey yaptık diye. Sonuç olarak da pay devri sonrasında hiçbir imtiyazlı pay sahibi tek başına yönetim kurulunu elde edememiştir diyor. Bakın burası ilginç. Şimdi ilgili tebliğe atıfta bulunarak diyor ki işte buradan diyor aritmetik ortalamasını alabiliriz. İşte ondan sonra adamın en yüksek alan ortaklık gerçekleşmeden önceki 180 gün önceki en yüksek fiyata göre teklif alabiliriz diye şeklinde arkadaşlar düşük olmayacak şekilde belirlenecek diye yazmış buraya. Peki buradan ne bulmuşlar? Demişler ki işte biz bunu bir hesapladık. Kitabını da yaptık. İşte aritmetik ortalaması 5 lira 26 kuruş. Güzel. Ondan sonra demiş ki işte Namık Gökalp ve Ziya Gökalp'ın borsa dışında iktisap ettiği B grubu ve pay alım teklifine konu şirket payının fiyatının 1 TL nominal değerli pay başına 6 TL olduğu arkadaşlar. Bu da ikinci maddeye göre atıfta bulunmuş ve sonuç olarak diyor ki ben diyor işte 1 TL'den hesapladım bunu diyor. Şey bir nominal değeri arkadaşlar, yani bir hisse, şunun 1 TL nominal değer bir hisse demek arkadaşlar. Yani bir lot daha doğrusu. 6 lira olarak hesapladık diyor. İşte bunlarla ilgili diyor. İster 5.26.40'dan verin, 5.26.14'ten verin, ister 6 liradan bana payı verin. Tamam. Hissenin fiyatı kaç? 9 lira 40 kuruş arkadaşlar. Hatta 9 lira 40 kuruşun üzerine diye hatırlıyorum. Yani adam diyor ki bana %50 verin kardeşim ya %30 ucuza verin, haberiniz olsun diyor. Tamam mı? Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Tabi bu bir tekliftir. Teklife isterseniz satarsınız, ister satmazsınız. Bu tamamen sizin bileceğiniz ama yani tabii ki satılacak bir durumu yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Kimse gidip de 9 lira 9,5 lira olan hissesini 6 liraya 5 liraya verecek hali yok. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.